Yeah, yeah, yeah. Evet, hostelden çıkalım. Biraz gezelim. Dün gece geldim ben şeye. Çok sıcak, takmak zorunda. Dün gece geldim. İndim. Ondan sonra yorgunum. Açım, uykusuzum. Metro yok. Saat on bir buçukta kapatmışlar. Bir tane var, şehrin uzağına gidiyor. elli ringit, yani kaç para? üç yüz elli liraya metroya biniyorsun. Grab çağırdım. Grab altmış beş ringit yazıyor. Adam benden yetmiş beş istiyor. İşte hava yolları, devlet politikası, zart zurt. yetmiş falan verdim, hallettik, kapattık o mevzuyu. Şimdi buraya geldik işte, Manere Meydan. Ha, turistikmiş güya da ben bir şey bulamadım. Bu ne abi yani, ülkelerinin şeyi işte. Evet, Sultan Abdülsamet binasıymış. Kimmiş? Aman iki saat okuyamayacağım ya işte. İslam özen şeyi, İslam esintileriyle yapılmış, Doğu mistisizmiyle yapılmış bina filan yazıyor. Bizde böyle. Bilgi milgi yok. Oku, geç. Güzel mi? Güzel kardeşim. Bu ya ilgimi çekse okurum, şaka bir yana da. Çok da ilgimi çekmedi ya. Çok güzel boyamış ya. Kim hangi usta yaptıysa ellerini <laughs> usta değil, sanatçı. Hangi ustam boyadıysa eline sağlık. Çok güzel geçişler yapmış, tonlar yapmış. Bak şu binayı çok beğendim. Şimdi özellikle buraya geldim. Ay be, ne kadar güzel boyamışlar ya. Böyle çirkin bir binayı güzel bir hale getiriyorlar işte. Bak ne kadar güzel. Of. Ne oluyor lan? Derelerin kenarından bir şeyler böyle. Ee, Çinli kadının ayakkabılarını çalmışlar ya da kaybetmiş. Geldi bağırıyor, çağırıyor. Benim eşyalarım, ayakkabım gitti diye. Ha şundan ben peştemalden bana da verdiler. Şebek gibi olduk. Abi böyle bir şey var mı ya? Şuna bir bak. Can, yani şort vardı. Abi Türkiye'de girilmiyor mu ya? Kaç zamandır şortla namaz kılıyorduk lan biz. <laughs> İlla dedi ki bunu giy, bunu giy, bunu giy. Etek bu da yani bildiğin. Saçma sapan. Aa, ayakkabıyı çaldırmış bak, sinirli. Aa. Oğlum biz koymayalım. Ben koyarsam elimde tutarım zaten.
Sıkıntı. Sıkıntı. Aa, abi tebliğ yapıyor. İrşat mıydı bunun adı, neydi ya? Yabancılara dini anlatmak falan. Tamam, güzel. Çok tatlış bir camiymiş ya. Baya güzelmiş içi de yani. Ha bak, Japonca Kur'an, diğer dillerdeki Kur'an'ı falan getirmiş. Sunum yapıyor, biz de dinleyek. Abi o dumanı basa basa burayı ahiret gibi yaptılar. Şurada zaten cami var, çıktım. Bir iki kişiye sordum, o sadece su diyor. Görsellik olsun diye mi yapmışlar ya bu dumanı, anlayamadım ben. Su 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 dedi. Ben dedim dezenfeksiyon, yok yok su o diyorlar. Niye yapıyorsunuz abi böyle bir şeyi? İlginç değil mi yani? Şunu basıyorsunuz. Bir şey olsa da Kuala Lumpur'da gezerken iki Türk kardeşimizle tanıştık. Ee, birisi bileklik satıyor, diğerisi fotoğraf çekiyor. Fotoğrafı da çektim. Gayet güzel oldu. Evet, isim ne abi?
Metin.
Metin.
Mehmet.
Mehmet. Adamlar on dolarla ülke geziyorlarmış. Bayağı konuştuk, muhabbet ettik. Güzel yani. Ee, ama bu ülke biraz zor değil mi?
Evet, Malezya çok zor. Sürekli yağmur yağıyor. Ben geldim bak buraya otuz beş gün oldu.
Hmm.
Her gün yağmur yağdı.
Evet.
Yani hala yağmur yağıyor. Sıcak.
Doğru.
Çok kötü ya, ben beğenmedim.
Tayland'a gideceklermiş. Tayland daha iyi ya bence yani. Birçok insan için birçok açıdan daha iyi abi.
Evet. Kesinlikle.
Peki. Ay, yirmi gün sonra ilk yediğim şey var, şey döner ve ayran. Şimdi.
Aslında zor çünkü lastik çapı küçük.
Evet.
Taşıyabileceğin şey az.
Evet.
Ama şöyle bir çift gördük biz, Kanadalı. yedi yıldır katlanır bisikletle yoldalar.
Hmm, paylaşmıştım, hatırlıyorum.
Aynen. Abi az eşyaları var. Sırt çantasına koymuşlar, arkaya koymuşlar katlanır bisikleti. Gidiyorlar o şehirde bir bölgeyi gözünde kestiriyorlar. O bölgede yapıyorlar turlarını.
Vay be.
Gidiyorlar otelde kalıyorlar. Ya da Airbnb'den ev tutuyorlar. Ondan sonra sadece bisikletleri katlıyor. Bir çantanın içine koyuyor abi.
Hmm.
İstediği ulaşım aracıyla beraber taşıyor. Öyle söyledim mesela, dedim ne zaman ayarlayalım, yani hafta sonunda falan mı? Ya dedim hemen buluşalım, bugün buluşalım diye.
Aa, ben dedim kesin sallarlar beni dedim. Mesaj attım ya bir görüşelim mi falan diye.
Bizde hiç görüşümüz yok abi.
Kesin şey yazarlar dedim. Ee, ya işimiz var sonra filan. Ya <laughs>
Yok abi.
Harbi mi?
Tabii canım, buraya gelen bizi takip eden biri varsa mutlaka yazmıştır, git bildirmiş. Eğer yazmamışsa ben yakalarsam ben diyorum ki ben de Kuala Lumpur'dayım, gel görüşelim.
Aa, vallahi süpersiniz ya. Evet, Çin Yeni Yılı diye etkinlikler varmış. Burada buranın en lüks A V M'si. Oraya geldik. Şimdi çay bulabilirsek umarız. Çay içmeye çalışacağız.
A V M'nin içi ışıl ışıl.
Düşün bak, aradığın her türlü marka var. Baksana abi, Gucci, Prada gidiyor böyle.
Evet.
Hani yaşamak için
Bürokrasi niye abi? Yoruyor mu?
abi yoruyor. Benim mesela şey vardı. Ben burada pasaportumun süresi bitmesi.
Aşağıya inip aşağıdan geçeceğiz. Şuradan
Pasaportumun süresi bitmesi yakındı.
Evet.
Ama
açıldım yani çok kötü.
Açılmışsınız.
bu açılmış hali.
Yani çünkü ben hep şey sanıyordum, kapkaradırlar kesin <laughs> diyordum.
Bir ara bir ara çok fena karardık.
Güzel.
Bizi ilk Malezya'ya girdik.
Malezya'da abi en çok sevdiğim olay mango.
Ma evet ya.
Bak şimdi buralarda pahalı.
Evet evet.
Bak buralarda pahalı ama yoldayken o kadar uygun kurtuluyorsun biz.
Meyveler çok güzel ya. Ağzıma aldım aynı büyüklükte zeytin, şu kadar zeytin tip de aynı, ağzıma attım. Böyle karamelize bir şeker ama nasıl yoğun bir şeker. Alır tükürdüm hemen, mahvoldum.
Şey ya. Biz burada bir kere aldık zeytin. Hiçbir şeye benzemiyor.
Ha.
Konserve böyle hiç
Sabah yedide işte Hindistan cevizi sütünde yapılmış pilav ve balık.
Hı hı.
Böyle kafasıyla falan her şeyle.
balığın kafası böyle duruyor falan.
<laughs> Kahvaltı ha.
Diyor ki acı da koy diyor bana. Sabah yedi dedim abi ben zaten acı yemiyorum. <laughs> Hani ben bunu böyle yiyeyim sağ olun.
Paçacı, çorbacı.
Öyle yedik ne bileceğimiz bir yol değil.
Evet.
Beyni hazırlamak gerekiyor. Psikolojik olarak buna hazır olmak gerekiyor.
Çok büyük hazırlık.
Ben bak kendimden de emin değilim. Hani belki sen alışırsın.
Doğru.
Ben yapamayacağım. Çünkü hiç on beş günden daha uzun bir bisiklet turum olmadı. Abi hakikaten başladık. Çift olarak olmanın avantajı şuydu. Mesela Kırgızistan'da ben benim bisikletim çok ağırdı. Yasemin'den de alıyordum ki biraz hafif olsun.
Hmm.
Abi yol da bozuk. Lastik çapım da çok uygun değil.
Hmm. Gördüm sürekli patlıyordu. Çok kötüydü.
Ben hani Kırgızistan'da çok zorlandım ve motivasyon olarak düştüm. Orada mesela Yasemin, ben Yasemin orada düşse bit- biterdi.
Ha.
Ama
Şimdi Muratlardan ayrıldık. Bak. Her yere köşe başlarına sokak müziği yapıyorlar. Her köşe başında böyle sokak müzisyenleri var. Burada bir moda gibi bir şey sanırım bu. Yani gelenek. Bayağı da güzel, insanlar toplanıp dinliyor. Evet, Petronas Kulesi'nin içindeyim ve ne var? Formula bir aracı Petronas. O Petronas, bu Petronas. Kulenin alt tarafı A V M, üst tarafı iş merkezi şeklinde tasarlanmış. Dışı da güzel. Gece geleceğim bir de. Gece daha heybetli ve güzel gözüküyormuş. Birkaç görüntü alıp dönerim.
Aa, kendimi çekiyormuşum. Petronas'ın arkası. Çin yeni yılı, ejderha yılı.
Bu nasıl bir... Ay özür dilerim.
Ya ya.
Videoyu baltalayan Yasemin.
Ej, ejderha yılı. Yasemin Murat.
Ay çok sıcak bu ne biçim?
Çok sıcak ya. Yağmur yağacak da ondan. Evet, şimdik şimdik şimdik. Ha, şurada. Evet, Petronas'tayız. Şimdi Murat ve Yasemin var burada. Bisikletle dünyayı geziyorlar. Zaten çoğu kişi tanıyor, biliyor. Ben size birkaç basit soru soracağım. Şimdi işte yaşlar
Yaş otuz altı.
otuz altı.
otuz beş diyelim. <laughs> Daha düz olsun. otuz beş yaşında, on sekiz yaşındaki halinize ne öğüt verirdiniz? Direkt yakaladım değil mi? Farklı yerden. Çünkü hiç beklemiyordunuz böyle şey.
Aynen, hiç beklemediğim bir soruydu. Aynen. Ben şey dedim.
Genelde hep sorular işte parayı nereden bulduğumuz üzerine olduğu için.
Evet. Parayı nereden buldunuz falan yok.
<laughs>
Onları merak etmiyorum. on sekiz yaşındaki haliniz şu an karşınıza çıksa ona birkaç hızlıca tavsiye vermeniz gerekse ne verirsiniz?
Sen başla sonra ben söyleyeyim.
Ben ben derim ki işte böyle üniversite kazanma stresi falan böyle çok stresli süreçlerden geçtiğimiz için döner derdim ki hiç stres yapma, gelecekte her şey çok güzel olacak derdim.
Hmm.
Hiç bu kadar sıkıntı yapmana gerek yok derdim yani.
Güzel böyle.
Valla ben tavsiye versem, bir tavsiye versem şey derdim. Hani daha da fazla gez ya. <laughs> Daha erken başladı falan böyle.
<laughs> Doğru.
Onu derdim büyük ihtimalle.
Doğru. Çok güzel.
Çünkü keyifli bir süreç.
Peki otuz yıl sonra yapmak istediğiniz, olmak istediğiniz, edinmek istediğiniz şey. Mesela altmış yetmiş yaşınıza geldiğinizde işte şu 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 olsa beni mutlu eder, tatmin olurdum, güzel bir hayat yaşamış sayardım kendimi dediğiniz şeyler.
Aslında şöyle, mesela bu örneği ben Yasemin'e bu yola çıkmadan önce çok vermiştim.
Hı.
Şey demiştim Yasemin'e. Yani şu anda tam böyle hayal edemiyorsun ama eğer bu yolculuğu tamamlarsak ve altmış yaşına geldiğimizde dönüp arkaya baktığımızda çok güzel bir şey yaptık diyeceğiz ee, diyordum.
Evet.
Aslında bunu yaptığım gibi bir şey yani. Bu benim hayalimdi Yasemin'le beraber. Ee, ve yani bu yola çıktık, tamamladık. Ee, altmış yaşındayken de hani şey derim ya, iyi ki yaptım derim. Şu anda mutluyum yani genel olarak.
Peki bundan sonra işte bir hedef koyman gerekse şu da olmalı, yapmalıyım.
Ya şu var tabii. Mesela bisikletle beraber seyahat etmek istediğimiz böyle noktalar var. Yani ne bileyim bir Afrika, bir Güney Amerika bisikletle geç, geçmek isterim.
Güzel.
Olsa hani hakikaten dolu dolu oldu ya derim.
Ama yani Allah gecinden versin. Bugün ölsen gözün açık gitmez.
Bugün ölsem kesinlikle gözüm açık gitmem daha ya.
<laughs> Çok güzel.
Bugün ölsem, hatta ben şey dedim Yasemin'e, ya bu yol bittikten sonra şunu söyledim. Böyle bir, bir ara böyle her şey çok boş gelmeye başladı.
Evet.
Çünkü benim en büyük hayalim bisikletle bir uzun yola çıkmaktı. Ve onu yaptım, sonra baktım başka bir hayal bir şeyim yokmuş benim hayalim. <laughs> Dedim ki ben bugün ölsem dedim herhalde şey yapmam ya, sıkıntı yapmam.
Gözüm açık gitmez.
Evet.
Çok güzel. Peki sen altmış yaşında Yasemin.
Evet.
İşte şu yapmalıyım, bu da eksik, şu daha iyi olur.
Aha.
Kendimi iyi hissederim. Yani ölüm döşeğindesin mesela atıyorum.
Ha. Yok ya, hani istediğimiz en büyük şeyi yaptık. Yani bundan sonrası üstüne artık daha fazla mutluluk vermiş olur bize yani üstüne koyacaklarımız.
Güzel. Çok güzel. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
İki gün boyunca beraber gezdik.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.